Sayın Erdoğan kendisine tek rakip olan kişinin İmamoğlu, Sayın İmamoğlu olduğunu biliyor ve İmamoğlu'nu harcamak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Hala İYİ Parti'desiniz değil mi?
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayı ile ilgili suç duyurusunda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanlarından, belediye başkanlarından Sayın Lütfü Savaş, Beykoz Belediye Başkanı'nı içeriye attıran Cumhuriyet Halk Partili Beykoz Belediye Meclis Üyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili şu anda konuşulan, tabii ki de dosyayı görmedik ama yine pek çok Cumhuriyet Halk Partili'nin adliyeye bu anlamda müracaat ettikleri ifade ediliyor. Bir diğer taraftan efendim sizin şu anda mensup olduğunuz partinin kurucu lideri Sayın Akşener'in kendi programınızda yaptığı konuşması var. Ben en büyük hayal kırıklığını seçilmesine vesile olduklarımızın birer hırsız olduğunu gördüğümde en büyük hayal kırıklığımı yaşadım dedi. Ve Sayın İmamoğlu'nun yakın çevresinin hesaplarını incelemesini isteyen Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan değil, İYİ Parti kurucu lideri ve Sayın İmamoğlu'nun Millet İttifakı adayı olarak İstanbul'da seçilmesini sağlayan Sayın Akşener, Sayın Erdoğan değil. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu ekranlarda oldu yahu, kimse kimseye kandırmasın. K R T ekranlarında Sayın Kılıçdaroğlu rüşvet iddiası araştırılmalı dedi yani. Cumhuriyet Halk Partili bu iddialara karşılık vermeli. Eğer sükût ediyorlarsa e, bu ikrardandır dedi. Şimdi bunun hangi tarafında iktidar var? Efendim işte hükümet İmralı ile bir süreç yürütüyor. İşte İmralı'ya şunu demiş, bunu demiş. Dün Aynel Arap'ta, Suriye'nin kuzeyinde P K K mevzilerine hava operasyonu düzenlendi. Kuzey Irak'ta geçtiğimiz hafta Akıncı tipi taktik İHA kaza kırıma uğradı. Bu demek oluyor ki bizim İHA'larımız, SİHA'larımız hala Kandil'in tepesinde. Teröre bulaşan belediye başkanları ile ilgili süreçlerde bir aksama yok. Dolayısıyla Türkiye'nin terörle mücadelesinde bir geri adım yok. Bu terörle mücadelenin içerisinde belediye kaynaklarının ve belediye kadrolarının terör örgütüne peşkeş çekilmesi de dahil. Devlet geri adım atmıyor. Devlet P K K'yı ideolojik bazda çözdürmeye yönelik adımları peşi sıra atıyor.